Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz Ertuğrul?
Doğumdan ölüme 100 yıl yaşama oyunu.
Bu oyunda verdiğimiz kararlar hayatımızı etkileyecek. Gördüğünüz gibi şu anda cinsiyet seçiyoruz. Erkek olarak başlayalım diyorum. Ne dersin?
Ben de öyle diyorum.
Erkek olarak başlıyoruz şu anda. Evet, cinsiyetimiz belirlendi. Şu anda dünyaya geliyoruz Ertuğrul. Dünyaya galiba tam ortada bastığım zaman geleceğiz Ertuğrul. Ben tam ortada basamadım ama olsun.
Ben basayım mı?
Hop, tam ortada şu anda bastım ve dünyaya galiba an itibariyle geldik. Bu arada bu videomuzun kralı Funda Akan olmuş. Abi seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Ertuğrul da çok tatlı demiş.
Bizler de seni seviyoruz. İyi ki varsın.
Tipimiz nasıl olsun?
Sol üstteki olsun, en çok o bana benziyor.
Tamam, sol üstteki karakterimizi seçtim şu an. Aha, Ertuğrul bebek dünyaya geldi.
Aa.
Adın Ertuğ olsun mu?
<laughs> Olsun.
Tamam, adımız Ertuğ oluyor. Adımız Ertuğ oldu. Hadi başlayalım. Hoş geldin Ertuğ bebek diyorum. Ve birinci yaşımıza doğru şu an gidiyoruz. Bakalım Ertuğrul'un hayatını iyi yönetebilecek miyiz? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım başımıza neler gelecek şimdi. Ağlıyorsun Ertuğrul her zamanki gibi.
<laughs>
Annem ve baban sana eğlendirmeye çalışıyorlar seni. <laughs> Ha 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 yapıyorlar. Ama sen hiçbir şekilde mutlu olmuyorsun galiba. Annene mi gideceksin, babana mı gideceksin?
Sen karar ver.
Hayır Ertuğrul, sen karar vereceksin. İlk seçim sende. Anne mi baba mı?
Ya ben veremiyorum.
Ertuğrul hadi.
Veremiyorum ya ben.
Vereceksin Ertuğrul, vermen lazım. Birini seçmen gerekiyor.
<laughs>
Tamam. Çok zorlandı, seçim yapamam. Ben anne diyorum Ertuğrul ya. Anneler önemlidir arkadaşlar. Annemize gittik ve ilk yaşımızı bu şekilde tamamladık. Şimdi ikinci yaşımızdayız Ertuğrul. Daha öyle cevap veremiyorum edemiyorum yok, tamam mı? Vereceksin. Şimdi annemize doğru yürüyeceğiz mi böyle? Aha, annemize doğru yürüyeceğiz galiba. Aa.
Ya sen nasıl karşıdan karşıya geçiyorsun?
Tamam Ertuğrul, al senden o zaman. Bu arada arkadaşlar telefondan oynuyoruz. Telefonu ekrana yansıttım ben şu anda. Bakalım Ertuğrul bu parkuru geçebilecek mi?
Geçerim.
Evet. Oo, Ertuğrul iyi. Ertuğrul iyi gidiyor. Gerçekten de hakkını verdin Ertuğrul. Tebrik ediyorum ve ikinci yaşımızda başarılı bir şekilde tamamladık mı?
Tamamladık.
Üçüncü yaşımıza doğru emin adımlarla gidiyoruz. Aha, büyüdük artık. Artık büyüdük.
3 yaşındayız.
Çocuk olduk. Aynen. Bak harbiden hepten sana benzemeye başladı ha bu. Yine bir yaramazlık yapacak kesin. Vazoyu mu almaya çalışalım, oyuncağı mı almaya çalışalım?
Vazo.
Emin misin?
Eminim.
Vazoyu alamayacağız.
<laughs> Evet, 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 evet.
Kıracaksın değil mi onu? Onu kıracaksın değil mi Ertuğrul? Onu. Aa, kırmadın. Oğlum sen... Allah! Vallahi Ertuğrul babamızın ayağı kaydı şu anda.
<laughs>
En azından vazo kırılmadı. <laughs> Aa, bölümü geçemedik. Demek ki oyuncağı almamız lazımmış Ertuğrul. Tamam, bu sefer oyuncağı alıyoruz. Hikayemizi hızlı bir şekilde geçebiliyoruz daha önce izlediğimiz için. Oyuncağımızı aldık şu anda. Uslu bir çocuk oluyoruz, tamam mı?
Bilmiyorum.
Aha, oyuncağı parçaladık şimdi de ya.
Belki.
Eline aldığın her şeyi paramparça ediyorsun Ertuğrul ya. Bak babamız üzüldü, ne yapıyorsun dedi. Ne yapıyorsun oğlum dedi. Evladım iyi misin dedi. Yapma diyor. Oğlum ne koparmaya devam ediyorsun?
<laughs>
Evet şu an babamız çok fena sinirlendi. Oğlum üzüldü adam yani, çocuksun diye bir şey de yapamıyor sana.
Aa, 5 yaşıma geldim.
Evet Ertuğrul, 5 yaşına geliyorsun şu anda. Bir evrim daha geçirir misin? Ne oluyorsun? Aha! Yuh! Bu nasıl 5 yaş? <laughs> Bu bildiğin 15 yaşında oldu Ertuğrul.
<laughs>
Hadi devam edelim bakalım neler olacak. Okula başlıyoruz. Bir anda liseye falan gittik herhalde, anlamadık. Neyse, arkamızda bir kız var, bakalım ne yapacak.
Bunun 5 yaşı benim 7 yaş halim.
Onunla beraber yemek yiyelim mi, tek başımıza mı yiyelim? Ne yapalım?
Tek başımıza.
Tamam, tek başımıza yiyoruz çünkü Ertuğrul öyle istedi. Ama birazcık arkadaş canlısı olabiliriz Ertuğrul. O da gitti şu an, bak diğerleriyle yiyor. Tek başımıza kaldık işte böyle.
Ben olsam tek yerdim.
Tamam Ertuğrul, doğrudur. Şimdi bak bu tarafa doğru gittik. Diğerini seçsek diğer tarafa doğru gidecektik. Bak arkadaş çevremiz olacaktı. Neyse bakalım neler yaşayacağız. Annemiz kızıyor bize. Ne yaptın yine? Ne bu tuvaletin hali?
<laughs>
Ne oğlum bu tuvaletin hali? Şimdi tuvaleti temizlememiz lazım. Temizle Ertuğrul, ben bunu temizlemem. Temizle temizle temizle, iyice temizle, iyice temizle.
Mis gibi oluyor.
Madem bu hale sen getirdin kardeşim, sen temizleyeceksin. Ertuğrul şu an her tarafını ovalıyor. Ben de izledikçe rahatlıyorum. Sizler de rahatlıyorsanız like atın arkadaşlar videoya. Bu arada yorum kralları hakkında bir şey demek istiyorum Ertuğrul temizlerken. Arkadaşlar yorum kralı olmak için abi hiç yorum kralı olmadığım gibi şeyler yazmanıza gerek yok. Çünkü program otomatik seçiyor. Bunun yerine sevdiklerinize selam gönderebilirsiniz. Bu kadar insana vermek istediğiniz bir mesaj varsa onu söyleyebilirsiniz. Abi lütfen beni yorum kralı seç. Hiç olmadığım gibi şeyler yazmanızın aslında hiçbir önemi yok.
Bak nasıl temizledim.
Bayağı iyi oldu Ertuğrul. Hadi devam edelim. Ve 7. yaşımıza doğru gittik. Bakalım bu yaşımızda nelerle karşılaşacağız.
Şu an gerçek hayattaki halimden yaşıtız.
Aynen. Aha kampa gitmişsin Ertuğrul, haber vermiyorsun hiç.
<laughs>
Bakalım kampta neler gelecek başımıza. Ailecek kamptayız. Balık tutmaya çalışıyorsun galiba. Ayo orada çocuklar oynuyor.
Herhalde babamdan izin alacağım.
Onlara katıl diyor ama 3 elmas istiyor. 3 elmasımız olmadığı için Ertuğrul mecburen balık tutacağız değil mi?
Evet.
O zaman balık tutalım. Olur, o da güzel. Tutar mısın sence?
Tutarım.
Aha bak bir şeyler yakaladın gibi.
İyi izle, iyi izle, iyi izle.
Bir şeyler yakaladın gibi.
İyi izle bak, çok iyi izle.
Ama hala onları izliyorsun Ertuğrul. Bak aklın orada kaldı bence. Bir şey de tutamıyorsun zaten. Acaba biz tıklayarak mı tutacağız balığı? Yo.
Balık yok ki.
Aha tuttun, helal.
<laughs>
Helal olsun. Ve 7. yaşımızda bu şekilde geçti. Bu arada arkadaşlar oyunda sürekli reklam çıkıyor ve 250 liraya reklamsız devam etmek ister misin diyor. Bunu alacağım çünkü sürekli reklam çıkıyor. Ben oraları kesmekle uğraşıyorum ve videonun kalitesi bozuluyor. Her şey sizlere daha iyi bir video için, o yüzden alıyorum bunu.
Her şey sizin için.
Evet, reklam görmemezliği satın aldık. Artık daha rahat bir şekilde oynayabiliriz. Şimdi Ertuğrul bu sende. Karşıya kadar gideceksin oğlum. Hadi yaparsın. Bak bak çarpma kimseye, çarpma kimseye. Oo, oğlum hayır, herkese çarp. Pardon, herkese çarp. Tam tersi yakalamaç <laughs> oynuyormuşuz.
Hadi Ertuğrul, herkesi yakalaman lazım. Hop hop, uy, iki kişi aynı anda fena fake attı Ertuğrul.
<laughs>
Aşağıdaki kaldı, onu da yakala hadi. Hadi Ertuğrul. Oğlum fena fakeliyor seni. Fena fakeliyor. Ertuğrul yakalayamıyorsun 2 saattir. Hadi oğlum artık yakala şunu, helal.
Yes!
Ve 9 yaşındasın Ertuğrul. Odanda tek başınasın. Ne yapıyorsun orada?
Çekmeceleri karıştırıyor.
Ertuğrul muz mu palyaço mu diye soruyor.
Tabii ki de muz.
Muz mu? Tamam. Aa, muz oldun. Cadılar Bayramı'ndayız galiba.
<laughs>
Muza dönüştün. Palyaço da olabilirdin. Oo, arkadaşların da fena olmuş he.
Ben bu çileği yesim geldi.
Çileği de çok severim. Muzu da çok severim Ertuğrul. Senin en sevdiğin meyve ne?
Erik ama tatlı.
Tatlı erik. Benim de muzdur. Şimdi güzel eve mi gidelim bayramlaşmaya yoksa korkunç eve mi gidelim?
Korkunç.
Korkunç eve gidelim. Korkunç eve gidelim hadi. Bakalım kapının arkasında neler varmış. Allah, bal kabağı çıktı.
<laughs>
Aa, fena şeker verdi he kral. Şekerlerimizi topladık. Seviniyorsun, mutlusun bakıyorum.
Evet.
Ve 10 yaşındasın artık Ertuğrul. Kocaman adam oldun. Bakalım neler bekliyor bizi bu yaşta. Babamız bize yüzme öğretiyor.
Bir de ben gerçek hayatta yüzmeyi biliyorum.
Tabii canım, çok iyi biliyorsun. Antrenman yapmaya devam mı etmek istersin? Yoksa yüzmeye hazır olduğunu düşünüyor musun?
Yüzmeye hazır aldığımı düşünüyorum.
Emin misin? Ya boğulursan?
Eminim.
Son kararın mı?
Son kararım.
Tamam. Evet hazırız dedik şu anda Ertuğrul. Oğlum boğuluyorsun. Boğuluyorsun. Oğlum boğuluyorsun. Ha, babamız geldi kurtarıyor şu anda bizi. Hani biliyordun?
<laughs> Gerçek hayatta.
Tabii canım tabii. O yüzden bu bölümü tekrarlıyoruz Ertuğrul. Antrenman yapmaya devam etmemiz lazım. Arkadaşlar suyun şakası olmaz. Sakın ailenizin görmediği yerlerde suya falan girmeyin. Antrenman yapmaya devam ediyoruz şimdi. Bir saat daha çalışıyoruz. Oo bak. Bak bir saat daha çalışıyorsun. Öğrenmişsin oğlum ya. Fenasın ha.
<laughs>
Sence 11 yaşımızda bizi ne bekliyor?
Bence yine bir okullu bir şey ya.
Okullu bir şey mi? Ha, babamız arabasını yıkıyor. Sever misin araba yıkamayı?
Evet.
Bu zevki şu anda ben alacağım Ertuğrul. Oo, bir dakika, bu ne? Ya bir şey değil mi? Fena zevkli bir şey ha bu. <laughs> Denemek ister misin?
Olur.
Dur şurayı ben temizleyeyim, sana vereceğim. Bak şöyle arabayı iyice temizlem. Al bakayım temizle. İyi temizlen bak. Hiçbir eksik yer kalmasın Ertuğrul. Jet hızıyla temizliyor.
<laughs>
%100 temizle, tamam bak yukarıda yazıyor yüzde kaç temizledin. Şu anda %33 temizlemişiz.
Başka yere gidebiliyor muyuz?
Bak aşağıda yeşil var, ona tıkla. Heh, arabanın her tarafını dolanacaksın böyle temizledikten sonra, tamam mı?
Tamam.
Oğlum babamız da arabasına ne yaptırmış belli değil ya.
<laughs>
Mahalle çöpü babamızın arabasından daha temiz resmen Ertuğrul. Hadi oğlum iyice temizle. Hop diğer bölüme geçebilirsin artık.
Bekle, pislikler olabilir.
Doğru diyorsun Ertuğrul.
Bu ne?
Evet artık arabayı neredeyse tertemiz yaptın sayılır Ertuğrul. Son birkaç yere daha su dök. Hadi ve kralsın. Güzel, mükemmel temiz oldu araba. Şimdi devam edelim bakalım sıradaki seçimi sen tıkla Ertuğrul. 12 yaşın bak ikiye ayrılıyor, çok mantıklı seçmelisin, tamam mı?
Tamam.
Devam et. Camiye geldik şu an, tamam mı?
Tamam.
Bu tarafta dünya barışı var. Bu tarafta Allah yok diyor. Tövbe estağfurullah. Dünya barışını seç Ertuğrul.
Tabii tabii. Tabii ki de dünya barışı.
Dünyada barış olsun diyoruz ve imam diyor ki aferin oğlum. Başımızı okşuyor. İki rekatta namaz kılıyoruz. Güzel. Ona göre sol tarafa gidiyoruz Ertuğrul. Devam.
Çok iyiyiz.
Aha yine büyüyorsun. Yine büyüyorsun ve ooo genç adam oldun.
Bu bildiğin sensin.
Yok, ben bundan daha büyüğüm Ertuğrul. Aha koridordayız. Yürü bakalım. Yürü, nereye gideceğiz acaba? O çocuk nereye koşuyor evladım?
Sanırım bir şey değil mi? Bir olay vardı ya.
Oo, okul zorbaları.
Onu döveceğiz sanırım.
Bedelini ödetecek miyiz? Yürümeye devam mı edeceksin, kavga mı edeceksin?
Kavga.
Oğlum bak, okulda böyle sıkıntı yapmamak lazım Ertuğrul. Yürümeye devam edelim.
Hangisi kavga?
Ertuğrul yürümeye devam edelim.
Hayır, kavga istiyorum.
Tamam, bu taraf kavga Ertuğrul. Ertuğrul dövüşmeyi seçti. Bak bu hiç iyi olmayacak Ertuğrul. Bu hiç iyi olmayacak.
Sen hayırdır?
Bu hiç iyi olmayacak Ertuğrul. Mevzu var dedi, herkes toplandı.
Hangisi?
Kırmızıda durduracaksın sert vurmak için. Oo, Ertuğrul fena yapıştırdı.
<laughs>
Durdu. Oo, o da bize vurdu. Sıra Ertuğrul'da tekrardan. Bakalım sağlam bir yumruk atabilecek mi Ertuğrul? Zayıf bir yumruk mu atacak? Oo! <laughs> Knockout! <laughs> Ertuğrul tek atıyor. Uy. Arkadaşlar siz sakın Ertuğrul'un yaptığını yapmayın. Kavga etmeyin lütfen. Artist misin oğlum sen? 14 yaşımızdayız. Ergenliğimizin zirvesindeyiz. Bu bizim kız arkadaşımız galiba Ertuğrul. Ona kadar ulaşmamız lazım. Yürü bakalım. Acaba bu çocuk bize çarpınca bir şey... <laughs> Bu çocuk bize sürekli niye koşuyor ya? Sürekli oradan buraya koşuyor. Senin okullara sürekli böyle koşan tipler var mı koridorda? Bu arada Ertuğrul bayağı iyi fake attı ve kız arkadaşımızın yanına ulaştık nihayet. Ve bu bölümü de tamamlıyoruz. Devam edelim. 15 yaşındayız. Ver birazcık da ben oynayayım ya. Hep sen mi oynayacaksın ya?
Çok eğlenceli değil mi?
Evet, şu an uykumuzdan uyandık galiba. Yeni bir güne başlıyoruz. Okula git diyor, okuldan kaç diyor. Okula gidelim, o kadar da değil Ertuğrul yani, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Bizim hocamız niye caminin imamına benziyor?
Bence direkt o.
Din dersi olabilir mi, din kültürü dersi?
Olabilir.
Derse geç mi kaldık biz?
Farafana.
Allah!
Minota tapa.
Çok kötü bir öğrenciyiz. Kavga ediyoruz. Derse geç kalıyoruz. Neyse, sol taraftan hayatımıza devam ediyoruz. Acaba sağdan gitsek ne olacaktı? Bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz galiba Ertuğrul. Ya da öğrenebiliriz. Aha! Bu ne?
Bir de 15 yaşına geldik.
Oğlum başladığımız yere geri geldik. Yani dersten kaçmamız mı gerekiyor illa? O zaman okuldan kaçıyoruz Ertuğrul. Oyun zorla okuldan kaçmamızı istedi. Ha, mevzu var yine galiba. Ha, bizim kız arkadaşımız değil miydi? Ne oluyor orada?
Sanırım adamı döveceğiz.
Hayır, buluşuyoruz onlarla beraber, bir yere gidiyoruz. Hep beraber okuldan kaçıyoruz.
Aa.
Evet, okuldan kaçtıysak kesin başımıza kötü şeyler gelecek Ertuğrul. Kesin.
Kesine kesin.
Bak yol yine ikiye ayrılıyor. Çok dikkatli seçimler yapmamız lazım. 17 yaşımızdayız. Hayatımızın geri kalanını zora sokabiliriz şu an. Şu an spor mu yapıyoruz galiba. Suya oğlum durun, nereye atlıyorsunuz?
<laughs> Acaba ben atlayacak mıyım?
Diğer arkadaşlarımız atladı. 5 elmasla atladı ama bizim elmasımızı koyduk, atlamıyoruz. Atlamayın zaten oğlum, atlanır mı öyle?
Benim 5 elmasım olsa ben atlardım.
Hayır oğlum, deli misiniz?
Hani yüzmeyi öğrendim ya.
Başımıza ne geleceğini hiç bilemeyiz Ertuğrul. Hiç belli olmaz. Güvenli takılmamız lazım ki 100 yaşımıza kadar yaşayabilelim. Oğlum senin yaptığın şekilde yaşayamayız ki o kadar. Şimdi bilgisayarda oyun oynuyoruz.
Annemiz mi sevgilimiz mi?
Sevgilimiz diyor ki niye hiç benimle ilgilenmiyorsun? Hep oyun oynuyorsun diyor. Sinirleniyor. Fişi çekecek.
<laughs>
Fişi çekti oyunun ortasında. Ona sarılalım mı, onu görmezden mi gelelim?
Gel bir sarılalım.
Sarılalım ya, haklısın diyelim ya. Seninle ilgilenmemiz gerekiyordu diyelim. Aa istemedi, gidiyor. Ama yani biz de ne yapalım?
<laughs> Ya daha ne yapalım?
Bir daha büyüyeceğiz. 18 olduk. Hatta
17'den nasıl 20'ye geldik?
öyle artık işler hızlandı Ertuğrul ve 20 olduk. 5 yıl sonra benim yaşıma geliyor Ertuğrul. Şimdi ne yapıyoruz bakalım, telefondayız. Üzgünüz galiba değil mi?
Evet. Aa, kız mı beğeneceğiz?
Kendimize yeni kız arkadaşı beğeniyoruz.
Ben bunu reddedeceğim.
Tamam Ertuğrul.
Reddet.
Tamam, bunu da reddediyoruz. Ve <laughs> kabul edelim mi?
Kabul et. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Emin misin?
Eminim.
Artık bir gorille sevgiliyiz arkadaşlar. Dünyanın en havalı şeyi. <laughs> Ve hayatımız ona göre bir daha şekilleniyor.
<laughs>
21 yaşındayız. Devam. Aha, kız arkadaşımız da şu anda Luna Park'a geldik. Güvenlik kaçıyor oğlum. <laughs> Ve eğleniyoruz şu anda. Gondola falan biniyoruz. Arabayla geziyoruz. Kız arkadaşımız bayağı çılgın. Şehri birbirine kattık ama olsun. Beraber oyun falan oynuyoruz ama kimse bizim kız arkadaşımızdan memnun değil galiba. Kız arkadaşımızın karnı acıkmış galiba. Hemen ona yiyecek bir şey bulmamız lazım ve muz. Muz mu? Mücevher mi?
Mücevher yapalım mı?
Yani kız arkadaşımıza mücevher mi alalım yoksa karnı aç diye karnını doyuralım?
Banana.
Muz verelim değil mi? Karnı acıkmış.
Evet.
Al hayatım sana muz, karnını doyur. Ve çok mutlu oldu. Bak görüyor musun? Başka kız olsaydı niye bana yüzük almadın derdi. Muz aldık, ne kadar mutlu. 23, 23, hadi bakalım.
Senin yaşına geliyoruz yavaş yavaş.
Bakalım benim yaşımda neler olacak ve kız arkadaşın da sırtına binme Ertuğrul ya.
<laughs>
Ama fena he, benim de goril kız arkadaşım olsa ben de böyle takılırdım. Beraber vakit geçiriyoruz. Kız arkadaşımızın doğal yaşam alanında kamp falan yapıyoruz. Güzel. Kız arkadaşımız yine karnı acıkmış. Oo, onun için yemek bulmamız lazım galiba.
Evet.
Hindistan cevizi mi? Balık mı verelim ona?
En çok neyi sever?
Bilmiyorum ki oğlum, senin kız arkadaşın, sen bileceksin, ben mi bileceğim?
Bence balığı daha çok sever.
O zaman balık mı tutalım onun için?
Evet.
Tamam, balık tutuyoruz şu anda. Kız arkadaşımızın karnı doysun diye balık tutuyoruz onun için. Bak nasıl mutlu oldu.
Aa, sevindi.
Nasıl mutlu. Al hayatım ye bunu diyoruz. <laughs> Oğlum fena he.
Bacı bacı dansını yaptı.
Aynen. Aha 25 yaşıma geldim.
Aa, senin yaşın ne?
Oğlum yolun devamı yok. Bir dakika, neler olacak şimdi? Evet, aa kız arkadaşımızla evleniyoruz şu anda. Oğlum düğünümüze bütün hayvanlar gelmiş. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ve goril kız arkadaşımızla evleniyoruz. Umarım mutlu bir hayatımız oluyordu. Ve 25 yaşında hayatımız bitti Ertuğrul. Gorille evlendiğimiz için galiba acıkınca bizi yedi. Düğünden bir saat sonra. Hayat özetimize bakacak olursak 25 yaşına kadar yaşamışız. 0 TL kazanmışız. Hiçbir kariyerimiz yok. Mutluluğumuz %50'ymiş ve dayanıklılığımız %15'miş. Nasıl bir hayattı sence?
Bence iyiydi ve komikti.
<laughs>
<laughs> Hello dövüş.
Tabi.
<laughs>
Peki arkadaşlar, bu oyunun devamı gelsin mi? Diğer hayatları da deneyelim mi? Yorumlarda yazın. Bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Yanına çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.